Beşiktaş-Lozan karşılaşması bir bir sonuçlandı. bir sıfır öne geçtiğimiz karşılaşma bir bir sonuçlandı. Son dakikalarda hem Lozan'ın baskısı vardı. Belki Lozan'da bir gol bulabilirdi ama Rafa Silva ile çok önemli bir pozisyondan da yararlanamadı. doksan artı da uzatma dakikalarında Kim Morgan Poeti öyle bir müdahale yaptı ki inanılmaz bir müdahale yaptı.
Gol kadar sevindi.
Rafa Silva'ya arkadan yetişti, bir savunma hatası ama Abraham güzel bir pas verdi. E, keşke skor iki bire gelseydi. Olmadı, bir bir. E, ikinci maçlar var. Daha hiçbir şey bitmedi. Solskjaer'in e, geleceğiyle ilgili bir tartışma açmıştı Evren biraz. Bitirdiysen sırayla e, Fatih Doğan'a ve Alp Hoca'ya sorayım.
Tabii ben Fatih abinin yorumlarını çok merak ediyorum. Solskjaer'i ayrıca konuşuruz çünkü açıklamalarından sonra da zihnini anlayıp ondan sonra konuşmanın daha doğru olacağı fikrindeyim.
Neyi amaçladı, neyi yapamadı.
Evet. Ondan sonra değerlendirmek daha hakkaniyetli olur bence.
Şimdi iki oyuncunuz eksik. Birincisi e, iş baktığımız zaman kaleci Mert'in olmaması, sakatlığı nedeniyle çıkması orada bir dezavantaj. İkincisi e, Svensson. Svensson'un varlığı yokluğu tartışılır ama sonuçta e, uzun süredir bu sistem içerisinde oynayan, e, en azından ne verip verilmeyeceği bilinen, e, hocanın sistemindeki uzun süredir oynayan oyunculardan bir tanesi. Şimdi o da sakatlanınca hoca e, bir, bir karar vermek zorundaydı. Ben dörtlü savunmayla çıkarım, aynen devam ederim. Ee, onun yerine de e, işte bir sistem oluştururum. Taylan oynatırım Svensson'un yerine. Oyunuma da aynı şekilde devam ederim diyebilirdi.
Bu arada biz yayındayken Fabrizio Romano Beşiktaş'ın e, Danilo Doekhi ile ilgilendiğini e, Union Berlin'den yazdı.
Fakat
E, bir bek oyuncusu olarak. Bilmiyorum hani her yazıda doğru çıkacak diye bir şey yok ama genelde de bu tür haberlerde bir, bir şey alıyor, evet.
yüzde seksene yakın şeyi var. Yani şöyle Beşiktaş isimlere bakıyor, sağ bek de bakıyor ama sol açık üzerinde başkanın uzun bir süredir bir çalışması vardı. Ee, sağ bekte yedinci mi? Pardon, altıncı isim oldu. Yani eğer Danilo da bu konuda eğer bu isim de eklenirse Beşiktaş'ın ilgilendiği, almak çalıştığı, almaktan vazgeçtiği ya da gelmekten vazgeçen oyuncularla beraber eklediğiniz zaman e, olan, iptal eden birçok mevzu oldu.
Doğru. Bayağı oldu. Uçağa binmek üzere olanlar. Binip inenler.
Evet, <laughs> inip inen.
Ama stoper mevkinde oynayan bir oyuncu. Herhalde Paulista'ya da bir teklif olması gündemde değil mi? Brezilya'dan bunlar da konuşuluyordu ama
Ya şöyle, ya
Paulista varken de gerek var bence.
tabii Paulista varken kesinlikle katılıyorum.
şöyle Paulista'nın bu seneki performansı iyi değil. Sakatlık sonrası bir türlü dönemedi.
Çok sakatlanıyor.
Çok sakatlandı. Bir de hani e, henüz e, o toparlayamadı.
E, müdahalelerde kademe almakta sıkıntılar yaşıyor. Yine Udoka ile uyumu bir türlü oluşmadı. İkisi de aslında benzeşen oyuncular. Biri oyun kurma olsa, diğeri hamle stoper olsa, birisi denge stoper olsa anlaşılabilir durum. Ama ikisi de hamle stoper olduğu için e, ve bu konuda şu ana kadar e, verimli olamadılar. Beşiktaş'ın bu bölgedeki sorunları çözmesi gerekiyor. Yani ya ikisinden birini gönderecek ya da çok imkan olursa ileride ikisini de değiştirecek gibi gözüküyor. Ee, burada gördüğüm hoca bir karar verdi. Dörtlü savunma yerinden daha radikal bir değişiklik yaparak üçlü savunmayı denedi. Orada işte adam paylaşımına baktık. Ee, solda e, Udoka'yı koydu. Ortaya Paulista'yı koydu. Sağda sol ayaklı Emirhan'ı koydu. Neye? Mecburiyetten koydu. Çünkü sizin bu konuda bir alternatifiniz yok ki bu zafiyet oluşturabilirdi. Zaman zaman tehlikeli de oldu. Burada e, adam paylaşımı ve ilk müdahalelerde sıkıntı yaşanabilirdi. Hoca bunu görmesine rağmen, Ersin olmasına rağmen kalede beşli sisteme döndü. Savunmada beşli. İşte e, Jurasek sola girerek yapıyı tamamlıyor. Sağda da Rashica gelerek beşli bir savunma.
Rashica sağda.
Bunu da uzun süre başarıyla uyguladılar. E, ama e, süreç kazanmaya yetmedi. Kazanabilir miydi Beşiktaş? Kazanabilirdi. Bu bir strateji. Yani hoca e, bu tür Avrupa maçlarında e, biraz daha geçiş oyununa yatkın, savunmada kalayım, beşli savunma yapayım, hızlı oyuncularım var, Rafa Silva gibi. Onlarla sonuca gideyim. Ki oyun dizilişine baktığımız zaman e, programın başında da konuşmuştuk. Rafa Silva'yı e, serbest bırakan bir e, teknik adam. Yani Rafa Silva'nın durumuna göre pozisyon aldılar. Bugün Abraham bile zaman zaman sola, zaman zaman sağa kaydırarak defans oyuncularını şaşırtmak açısından stoperleri Rafa Silva üzerine, onun kontratağı üzerine kurulu bir oyun anlayışının izlerini gördük. Bunu da zaman zaman denediler. Fırsatı da doksanıncı dakikada buldular. Artı bilmem ne bir Eyüp maçın efekti olur mu diye beklerken e, araya neydi? E, şey mi? Poçi mi girdi?
Ee, Morgan Poat girdi.
Puati girdi. Hakikaten çok e, doğru kademe ki Rafa Silva top aldıktan sonra seri gider ve golünü yapar. Ceza alanına da girdi. Belki biraz geç kaldı. Erken de vursa gol alabilirdi.
Çok düşündü.
Bu fırsatı da yakaladı işin açıkçası. Ne istiyordu Beşiktaş bu deplasmana giderken? Bu kadar sıkıntının, kaosun ortasında. Yani ikinci, ikinci hava skor.
Avantajlı bir skor.
Aldım hocam.
Bence aldı.
Aldı. bir bir. Ha bir sıfır kazansaydı ya da iki bir kazansaydı anahtarı cebine alır gelir miydi? Gelirdi. Şimdi burada Beşiktaş taraftarı camiası şuna bakacak, yönetim de ona bakacak. Ya biz deplasmana gittik. Tam böyle konferans ligine kalmanın arefesindeyiz, oradayız. İlk maçtan da berabere bitirdik. Biz İnönü'de şeyde pardon, Tüpraş stadında
Tüpraş. Yaşı ortaya çıktı Fatih abi.
öyle Mithat Paşa'ya kadar falan gidebilir.
Allah'tan yani Mithat Paşa diyor.
Tüpraş stadında Tüpraş evet yani Orhan abi de e, geçen
Orhan Ayhan'a da buradan selamlar bizi izliyorsa. Mithat Paşa deyince Orhan abi aklıma geliyor.
böyle konuyu dağıtıyorlar ama olsun. E, Orhan abiyle de geçen Orhan Orhan Ayhan üstadımız da geçen Süleyman Seba'nın Ölüm e, vefatının on birinci yılında e, hem eski günleri hem de Süleyman Seba'yı yad etmek için e, yaklaşık güzel bir program yaptık.
Seviyorum Fatih abi konuda. Evet.
Sağ olsun bizi konuk aldı. Ben de biraz Süleyman Seba'yı, biraz Beşiktaş'ın eskilerini ve süreçleri anlattım.
Harika.
Çok keyifli bir program oldu. İzleyenler T R T'nin e, şeylerinden, sosyal medya hesaplarından inceleyebilirler. E, ve sonuç itibariyle hocamın da söylediği gibi Beşiktaş avantajlı bir skor aldı. Oyun tatmin edici mi? Değil. Bir strateji oyunuydu. Bir bu strateji oyunda ben bu geçiş oyunu sevmiyorum. Yani benim tarzım değil. Ben daha e, bir strateji kurulacaksa e, daha önde, daha güçlü, daha ofansif, daha yüklenici ve hakimiyetin kurulacağı bir oyun tarzını tercih ederim. Ama ne Beşiktaş'ın dinamikleri, ne oyuncu yapısı, ne gelmeyen transferler, ne hocanın mentalitesi şu anda o özlenen, idealize, idealize edilen Beşiktaş'ı karşılamaya mümkün değil.
Yüzde yüz. Ya ben
O yüzden mevcut şartlarda, özür diliyorum, yapılacak en e, iyi sonucu alarak Beşiktaş'ın döndüğünü, bununla beraber e, İstanbul'da, Dolmabahçe'de lige kalacak bir performansın ortaya çıkabileceğini düşünüyorum.
hocanın açıklamaları, üzerine özet görüntüler, genel bir değerlendirme alalım görüntülerde gelmişken ama teker teker de analiz edeceğiz pozisyonları.
Evet. Şöyle, ben maçın, hoca da söyledi, oyuncular da, ortak noktasının şu olduğunu düşünüyorum açıklamalarda da. Biz pozisyon verdik, pozisyona da girdik.
Evet.
Yani bir sayı doğrusu gibi düşünürsek galibiyet ve mağlubiyeti, beraberlik ortada diyelim. Bu tarafa da gitti maç, bu tarafa da gitti. Şimdi ben bunu kaç kez yaşadım bu sezon onu düşünüyorum Beşiktaş maçlarını izlerken. En son Tüpraş'taki Saint Patrick's maçında da bu yaşandı. dört ikinin rövanşında. Değil mi Fatih abi?
Evet.
Kaç? iki sıfır öne geçmişti rakip.
iki sıfırdan üç ikiye geldi.
Şimdi burada da o yaşanıyor. Ben Beşiktaş'ın asıl sorununun oyunundaki hani üretkenlik ayrı bir şey, hocamın söylediği savunma zaafları ayrı bir şey. Ben stabilizasyon olduğunu düşünüyorum. Yani bir e, standart yok Beşiktaş oyununda. beş on dakika çok iyi bir Beşiktaş görebiliyoruz. Genelde bireysel kalite odaklı. Ama on on beş dakikada mesela çok kötü bir Beşiktaş görebiliyoruz hocam. Yani oyun içerisinde şey yok. E, bir ortalama yok. Bunun bir sorunu olduğunu, yani tatsızlık ve tedirginlik. Beşiktaş'ın oyunu maalesef tat vermeyen bir oyun ve yine maalesef çok tedirgin eden bir oyun. Çünkü standarda oturmuş değil. Daha ham bir takım izliyoruz.
Hı hı.
Ağustos bitiyor ve Solskjaer daha yeni gelmedi. Endişem bu yüzden. Çok uzun zamandır, hani yeni gelen hocalara göre uzun zamandır vakit geçiriyor oyuncularla ve eline Abraham gibi, Orkun gibi skoru ve oyunu değiştirebilecek
Transfer dönemi de geçirdi.
Orkun'u nasıl değerlendiriyorsun?
kalitede isim verilmiş. Orkun'un yardıma ihtiyacı var. Mesela Ndidi ile beraber daha yeni oynamaya başladı. Biraz daha zamana ihtiyacı var. Bireysel yetenek başka bir şey, sistem içinde yıldızlaşmak başka bir şey.
Bambaşka bir şey.
Orkun sistem içinde yıldızlaşan çok özel bir oyuncu. Ama biz Orkun'dan Beşiktaş'ın daha önceki on numaraları gibi Bireysel işte çalım atsın, bacak arası bıraksın, doksana atsan şutör özelliği var ama Orkun bir sistemin içinde çok başarılı olur. O yüzden bence Beşiktaş'ın en büyük sıkıntısı tamamen oyun ortalaması, oyun e, kimliği oturmuş değil. Bu bende endişe yaratıyor. Eyüp maçı da öyleydi. Yani Beşiktaş'ın oyunları, maçları, hayır şöyle diyeyim.
Yine iyi olduğu yerler vardı belki on beş yirmi dakika ama
Eyüp'e kaybetse Beşiktaş şaşırır mıydık?
şaşırmaz.
Şaşırmazdık. Kazandı şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bu maç öyle.
Şimdi Kayseri,
Yense şaşırır mıydık?
Ama büyük fotoğrafa bak.
Yenilse de şaşırmazdık.
Bu, bu oyun yeter mi?
İşte yetmiyor hocam.
Neye yeter bu oyun? Günü kurtarmaya
Kayseri Spor'la
Beşiktaş'ın
yeter sadece.
ilk maç Kayserispor'la olacaktı, erteleme. Bu hafta Konyaspor'la oynayacaktı, erteleme.
evet.
Ondan sonraki hafta milli maçlardan önce oluyor değil mi? Alanyaspor. Yani bunun rövanşından sonra dönüştü.
Şimdi
Deplasman.
sorun tabii.
Yani bu maçları da ben çok kolay geçeceğini zannetmiyorum.
Şimdi Süper Lig'de genelde şöyle oluyor. Bu tarz takım adaptasyon dönemlerinde genelde Süper Lig'de şunu görmüşüzdür. Büyük takımlarda. Bireysel oyuncu performansıyla alınan maçlar vardır. Mesela Abraham çıkacak, iki tane atacak ve o maç kilitlenecek. Ya da Orkun free kick'ten atacak, uzaktan atacak, Rafa bir tane atacak. Bireysel oyuncu kalitesiyle çözebileceğiniz periyotlar vardır uzun maratonda. Ama bu mevsimde böylesine telafisi olmayan maçlarda oyun gücü gerekir. O olmayınca da bireysel kalite bir yere kadar gidebiliyor. Beşiktaş oyun gücünün eksikleriyle e, zamanı
Ben
Beşiktaş'ta hangi
ve
o, o hocam
hangi bireysel kaliteler, ikinize de sormak
güveni kaybediyor.
hocam
istiyorum Özgür sana da. Hangi bireysel kaliteler Beşiktaş'ta günü kurtardı? Ee, takımın kötü oynadığı bir kaleci Mert, bak geçmişi kaleci Mert, Rafa Silva, bunların bireysel performansları Beşiktaş'ın kötü gününde kurtarıcı oldu.
Mesela Rafa Eyüp maçında aldı galibiyeti. Tabii.
Abi yani onun için söylüyorum.
ya yıldız olmak da onu gerektirir ama şöyle, şimdi sen bunu söylediğin zaman evet, Rafa Silva üzerine kurgulanmış bir oyun var. Rafa Silva'yı Beşiktaş üç defa pozisyona soktu. Bir doksan son uzatmalara yakın. Onu atsaydı Beşiktaş iki bir gelebilirdi. Bir Eyüp maçı efekti oluşturabilirdi.
Tabii.
Yani sonuç iyi olunca kimse skora bakmıyor.
Yine oyun kötü.
Yani e, baktığınız zaman Eyüp maçındaki oyun bunun, bu seviyenin üstündeydi. Şimdi kendi sahanda seyircinin önünde oynadın. E, Saint Patrick maçındaki kötü oyundan iyi oyuna geçiş olduğu için taraftar orada e, sahiplendi. Ama buradaki oyunda e, herkesin eline bir mazeret veriyor. Diyor ki e, beraberliği aldık, kendi sahamızda geçeriz. Bitti.
İkinci maç bekleme.
E, üç tane de pozisyon bulduk. Bunları değerlendiremedik. Bu ayrı konu. Pekala hocanın söylediği çok doğru. Oradan yürümek lazım. Şimdi Beşiktaş duran toptan gol yiyor. beş kişi savunma var. iki kişi yedi geliyor.
Yenilen gol hazır mı arkadaşlar? Onu verebiliyor muyuz?
Birincisi bu. Duran toptan gol yiyor. Basit, hatalı bir gol. Yani kademe yok. Adam paylaşımında hatalar var. Bu bir. İki, ya bir tane kaçırılan, kaçırdıkları bir pozisyon var.
Hani Beşiktaş'ın kaçırdıkları var tabii. Üç tane de kaçırdığı var. Onu kabul ediyorum.
Hele son dakikalarda.
Ama rakibin kaçırdığı bir tane aynı golün ertesinde kafayla defans oyuncusu geldi.
Pozisyonları konuşacağız. Ekrana birazdan getireceğiz teker teker.
Gelecek.
İsterseniz onları orada konuşuruz. Daha genel değerlendirmemizi yaparak arkadaşlar hazırlıyorlar şimdi özet elimize yeni ulaştığı için. Ben sadece Solskjaer'le ilgili, ya bunu e, lig maçlarından sonra da çok sorduk. Sadece şu soruyu sorarım. Yani Solskjaer gitsin, elenirse gitsin, elenmezse kalsın bir maçla ben de değerlendirmek istemem. Tabii ki geçen sene devre arası da geldi. altı ay bir süre geçti. Ama elindeki kadro istediği kadro mu, eksikleri var, bir sürü yerde rakipleriyle boy ölçüşebilecek durumda değil. Bunları da görüyorum. Ben sadece şu soruyu sorarım. Şimdi Fernando Santos geldi gitti. Van Bronckhorst geldi gitti. Serdar Topraktepe üç kez mi geldi? üç kez geldi gitti.
İki kez.
iki kez geldi gitti. Solskjaer geldi. Rıza Hoca geldi. Şenol Güneş vardı değil mi? Bu yaklaşık iki buçuk üç yılda bu devir daim var. Hatta Sergen Hoca'dan sonraya Valerien İsmail'i, Önder Hoca'yı falan da koyabiliriz.
Valer, Valer İsmail.
Gelen antrenörler niye seçildiler? Hangi kritere göre? Büyük takım çalıştırdı diye mi? Oyuncu çıkartıyor, oyuncu geliştiriyor diye mi? Baskı kaldırıyor diye mi? Çok iyi üç beş iki oynuyor mu?
Boşta diyelim.
dört dört iki oynuyor mu? E, pas futbolu oynuyor, oynatıyor diye mi? Yani
Çok iyi proje mi var elinde?
nasıl bir proje?
Yani bazı teknik adamlar sunum yapıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu da bu ara şey, niye
Hı hı.
Bodan.
güldüğünü de biliyorum.
Hayır.
Böyle şeylerle e, futboldan biraz uzak ama hasbelkader yönetici veya başkan olmuşlara sunum yapar bazı teknik adamlar.
Ha, bu gelenlerin çoğu yabancı ya.
Kalabalık bir ekiple giderler, böyle açarlar bilgisayarları, ekrana yansıtırlar.
Bu gelenler ama yabancı teknik direktörler ya.
Yo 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 ben genelde konuşuyorum.
Çalıştığı yerler de belli.
Sunum yaparlar, benim projem bu derler. Hoca ne proje ya? Ya o projeyi...
Yok, bir proje projeye geldiğini Solskjaer zaten söylüyor. Ben bir projeye geldim diyor. Ama bunu Fernando Santos da söylemişti. Evren Göz'ün söylediğine de ben alıyorum onu. Ona da katılıyorum.
Mes
Boşta olduğu için bir geldi.
Hocam mesela
Yani tek kriter Solskjaer gibi bir teknik direktörün boşta olması mıydı? Yoksa Beşiktaş'ta örtüşebilecek, Beşiktaş'a yarar sağlayabilecek bir şeyleri var mıydı? Böyle mi seçildi? Bunlar varsa bunlar neydi şu anda bir kısmını görebildi mi Serdar Adalı veya yönetim?
Bir, önce, bir, bir önceki görevi bence Beşiktaş'ı e, hocayı seçmeye şey, acaba elinde bu kadar
Hangi?
Molde zaman.
e, hayır maç izlemeye gitti.
Ha.
Elinde acaba genç, yetenekli, maliyeti ucuz bir oyuncu kazandırır mı bize?
Ha. Var mı? Var mı şu anda? Yok.
Görmedik.
Ben görmedim.
şimdi e,
Neydi? Bunu Fatih Doğan çok daha iyi biliyordur bu soruların cevabını bence.
ya soruların aslında cevabı yok.
Yani gitsin gitmesinden ziyade.
Başkanların e, birçoğu başkanlık hayali kurdu. yirmi beş yıldır bekleyen vardı. on beş yıldır bekleyen var.
Hazır önüne geleni e, kabul edip yoluna giden devam ediyor. Ama ben öyle uzun vadeli projeler yapan, e, işte şu hocaya göre şu sistemi kurarız diyen bir şey görmedim. Herkes bu süreç ya benim önüme düştü, ben adaylık oldum ya da aday olmak istiyorum, camia böyle istedi, insanlar geldiler istediği gibi. Hep kelimelerle. Genelde projeler de yolda diziliyor. Yani proje anlatıyor, işte şu projeyi yolda yaparız, bize insanlar güvensinler, oy versinler gibi süreç var. Yani gelen teknik direktörler de böyle bir proje kapsamında geldiğini düşünmüyorum. Katılır mısınız?
Tabii Fatih abi tam
Sol açık, sol açık, çok iyi bir sol açık alınsaydı ya da alınırsa, iyi bir sağ bek, Taylan tamam önemli bir isim katkı konusunda ama uluslararası deneyime sahip iyi bir sağ bek alınırsa, stoperlerde de değişiklik olursa, bir ya da iki kişi alırsa, en az en az bir stoper alınırsa e, bu takım birlikte oynama alışkanlığı geliştirebilir, daha iyiye gidebilir.
en az bir stoper gerek. En az.
Yani ben bunların sinyalini görüyorum ama Beşiktaş'ta bunu sağlamak için de hoca ile ilgili belirsizliğin ortadan kaldırılması lazım. Bugün Serdal Adalı federasyona uğradı.
Bir belirsizlik mi var?
Tabii.
Var.
Niye biz konuşuyoruz da Sayın Serdal Adalı böyle bir şey demiyor.
Şimdi mesela Serdar Adalı... Hayır hayır, e, bu camiada var. Yönetimde vardı. Bugün Adalı ilk defa çıktı, dedi ki hocamızla devam ediyoruz dedi.
Her zaman söylüyor aynen.
Şimdi söylüyor ama yönetim içinde de camiada da ikiye bölündü taraftarlar.
Taraftarların içinde de var.
Yani hoca bir an önce gitmeli, zaman kaybediyoruz. Bu hocayla olunacağı aşikar.
Ya onu Fenerbahçe yönetimi içerisinde söyleyenler var.
Tabii.
Eminim ki Mourinho kalsın gitsin ama sonuçta devam ediyor.
Şimdi taraftar hayır hoca çok hoca oyuncuya yüklüyoruz. Şu transferleri bitirelim, hocayı öyle görelim. Hocayı bu sefer yollamayalım. Önce transferleri bitirelim diyen ikinci bir grup var.